Herkese merhabalar, selamlar BurcManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videomda sizlere yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba günlük burç yorumlarından bahsedeceğim. Neler yaşayacağımızı önce genel olarak, sonra da Güneş burcunuz ve özellikle e, yükselen burcunuz özelinde teker teker anlatmaya çalışacağım. Bugün gökyüzünde oldukça hareketli bir e, gün bizleri beklemekte. Neler yaşayacağız? Mars Plüton'la altmışlık açı oluşturacak. Güneş Yay burcuna geçecek. Venüs Şiron karşıt açısı söz konusu olacak. Ve Ay Koç burcuna geçecek arkadaşlar. Yani böyle e, dört etkili, yoğun etkili bir gün bizleri bekliyor diyebilirim. Teker teker bu etkilerin üzerimizdeki genel e, etkilerinden bahsedeyim önce sizlere. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Ay Koç burcuna geçecek dedim. Ay Koç burcuna geçtiğinde öncelikle şunu belirtmeliyim. Vücudunuzun bazı bölgeleri hassas olacak. Koç burcunun simgelemiş olduğu baş, dişler, dil, çizgili kaslar, erkek üreme organı, safra kesesi, arterler ve kan vücudumuzun en hassas bölgeleri olacak. Bu bölgelere her zamankinden daha çok dikkat etmemiz gerekecek. E, aciliyeti olmadığı sürece bu bölgelerle ilgili herhangi bir cerrahi operasyondan kaçınmalıyız. E, bununla birlikte Ay dolunaya doğru ilerlediği için aslında tüm cerrahi operasyonlardan herhangi bir aciliyeti yoksa uzak durmalıyız, kaçınmalıyız. Peki Ayın Koç burcunda olması üzerimizde ne gibi etkiler yaratacak diye baktığımda belirsizlik hissi sorunları normalde olduğundan daha hızlı görmemizi sağlar. Bugün ee, bir son teslim tarihi varmış gibi acele etmemeliyiz hiçbir şeyi yaparken. Koç burcunun eli çabuktur, hızlı hareket eder. Bunu yapmamalıyız. Ne yapmak istediğimize karar verebilmek için yavaşlamaya çalışmalı, kendi rahat hızımızda ilerlemeliyiz. Aksi halde acele işe şeytan karışır, bunu unutmayın. Bununla birlikte e, Venüs Şiron karşıtlığından bahsetmiştim size. Venüs biliyorsunuz e, aşk ve sevgi gezegeni. Karşıt açı oluşturduklarında aşk konusunda acı çekebiliriz her birimiz çarşamba günü. Böyle elimizde mendil, salya sümük ağlayabiliriz. Sevgilimizle ilgili ya da eşimizle ilgili e, problemler karşımıza çıkabilir. Karşı tarafı sevip ona derman olduğumuz e, kişi bizken, karşı tarafı sevip ona derman olurken karşı taraf bize dert verir bugün genellikle. Ayrılıklar çok sancılı olur. E, sevgi görmemek, sevilmediğini hissetmek, reddedilme ve terk edilme korkusu bugün her birimizin üzerinde e, kara bulutlar dolaşmasına sebep olabilir arkadaşlar. E, bununla birlikte bugün yaşanacak bir diğer etki, Akrep Burcu'nda biliyorsunuz Mars, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la altmışlık yani sekstil açı oluşturacak. Biz sekstil açıları sevmeyiz. Mars savaş gezegenidir, kavga gezegenidir. Ee, herhangi bir işi bitirmek için gereken enerjiye, dayanıklılığa ve motivasyona sahip olacağımız için işe başlamak için harika bir gün. Ee, bunu güzel değerlendirmeliyiz. Savaş gezegeni Mars bizim işleri çabuk halletmemizi sağlayacak bugün. Dolayısıyla bunu değerlendirmeliyiz arkadaşlar ama herkes için benzer bir durum söz konusu olacak. Bunu da hatırlatmadan geçmeyeyim. Ee, özgeçmiş göndermek, sunum yapmak ve hatta kendi işimizi kurmak için harika bir gün olacak. Bugün savaşmaya hazırsanız, ki bugün pek çoğunuz savaşmaya hazır olacaksınız. Ee, yeni başlamak istediğiniz bir iş varsa uygun adım, emin adımlarla işinize başlayabilirsiniz. Bununla birlikte e, akşam saatleri itibariyle Güneş Yay burcuna geçecek ve biz artık Yay burcunun doğum gününü kutlamaya başlayacağız. Sevgili yaylar, doğum gününüz kutlu olsun. E, bundan sonra doğanlar Yay burcu bebekler olacaklar. Güneş Yay burcuna geçtiğinde e, enerji dolu olacağız. Bir maceraya atılmaya hazır olacağız. Kendimizi hazır hissedeceğiz. Bundan sonraki yani Güneş Oğlak burcuna geçinceye kadar keşifler peşinde olacağız. Seyahat etmekten okula geri dönmeye veya sadece ilginç insanlarla konuşmaya kadar e, tüm ufuklarımızı genişletebileceğimiz bir dönem bizi bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi size biraz önce de belirtmiştim. Gökyüzü oldukça hareketli, gezegen kombinasyonları oldukça karışık. E, aşkta ayrılıklar söz konusu olsa da ve bu ayrılıklar sancılı da geçse, e, bunun haricinde bizler çok olumlu şeyler yaşayabiliriz bugün. Peki bunun haricinde on iki burç neler yaşayacak, hemen onu anlatmaya başlayacağım.
Ben şu hatırlatmayı yapmış mıydım videomun başında bilmiyorum. O yüzden bir tekrarlayalım. Eğer kanalıma aboneyseniz bu videoyla ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle ab-, abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonraki yapacağım paylaşımlarla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Bu hatırlatmayı her videomda yapıyorum, yap-, yapmaya da devam edeceğim. Sevgili Koç burçları, yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba günlük burç yorumlarına göre para durumu ve mali sorunlar bir gerilim kaynağı olabilir sizin için bugün sevgili koçlar. Ailenizin büyüklerinden finans yönetimi ve tasarruf konusunda tavsiyeler alabilir ve bunları günlük yaşamınızda kullanabilirsiniz. Aşk, arkadaşlık ve bağlılık söz konusu olacak, artacaktır bugün. Romantik bir karşılaşma oldukça heyecan verici ama uzun da sürmeyeceğini belirtmeliyim. İş yerinde şartlara göre davranmanız gereken bir gündesiniz. Gerekmedikçe sessiz kalın çünkü söylediğiniz gereksiz şeyler başınızı belaya sokabilir sevgili koçlar. Evinizden uzakta yaşıyorsanız akşam işlerinizi tamamladıktan sonra boş zamanınızı parkta veya sessiz bir yerde geçirmeyi tercih edebilirsiniz. Eşiniz moraliniz bozukken sizi dışarı çıkmaya zorlayabilir ya da tam tersi sonunda sinirlenmenize de neden olabilir tabii ki bu duruma sinirlenebilirsiniz. Bazen insanlar böyledir. Moralleri bozukken kimse kendilerine dokunmasın isterler. Teselli de edilmesini isterler. Öyle kendi kendilerine kalmak isterler. Koç burcu bugün sizin için böyle bir durum söz konusu olabilir. Ama eşinizi de kırmayın. O size sadece yardımcı olmaya, yanınızda olmaya çalışıyor. Sevgili Boğa burcu, yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba günlük burç yorumlarına göre boş zamanların keyfini çıkartacağınız bir gün. Paranızı dini faaliyetlere yatırabilirsiniz ve büyük olasılıkla zihinsel huzur ve istikrara kavuşabilirsiniz. Kriz anında size yardım eden akrabalarınıza şükranlarınızı iletin. Küçük jestiniz onların moralini yükseltecektir. Şükür hayatın güzelliğini arttırır. Nankörlük ise onu lekelemektedir. Ee, geçenlerde ben bir şey duydum, çok da hoşuma gitti ve dedim ki kendi kendime gerçekten doğru. Hani biz insanlar böyle e, çok şeyiz ya, tatminsiziz aslında, tatmin olmuyoruz. Hiçbir şey bize yeterli gelmiyor. Hep daha fazlasını istiyoruz. İsteyen varlıklarız, e, bu güzel ama dediler ki yani sabah güne uyanabiliyor musunuz? Bunun için şükretmelisiniz. Gerçekten şöyle bir düşünün arkadaşlar. Filistin'de insanların neler yaşadığını düşünün. Ee, dediler ki kalkıp kendi işinizi kendiniz yapabiliyor musunuz? Tuvaletinize kadar gidebiliyor musunuz? Bunun için şükredin. Gerçekten böyle doğru söylüyorlar. Evet, hep daha fazlasını istiyoruz, genciz, bunun için çabalamalıyız, çalışmalıyız ama sahip olduklarımız için de şükretmeliyiz. Çünkü Ee, bizim sahip olduklarımıza sahip olmayı isteyen o kadar çok insan var ki bunun farkında olmak çok önemli. Bunun e, farkındalığınızı, farkındalığını bize hatırlatan kişilere de teşekkür etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Sevgili boğalar, sevgiliniz sizden bir şeyler talep edebilir ama siz bu istekleri yerine getiremeyeceksiniz. Bu da sevgilinizi üzebilir. Kibar ve yardımsever olursanız partnerinizden son derece olumlu tepkiler alacaksınız. Alışveriş ve diğer aktiviteler sizi günün büyük bölümünde meşgul edecektir. Uzun bir süre sonra siz ve partneriniz kavga ve tartışmaların olmadığı, yalnızca sevginin olduğu huzurlu bir gün geçirebilirsiniz sevgili boğa burçları. İkizler Burcu sizinle devam ediyorum. yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba günlük burç yorumlarına göre kendinize yeterince zaman ayıracağınız bir gün. Sağlığınız için uzun bir yürüyüşe çıkmalısınız sevgili ikizler. Konutunuza yapacağınız yatırım karlı olacaktır. İleride iyi yapılan seyahat programı ailedeki sağlık sorunları nedeniyle ertelenebilir. Tabii bunun için üzülebilirsiniz. Eşinizin konumunuzu anlamasını sağlamaya çalışırken zorluk çekeceksiniz. Aşırı iş yüküne rağmen iş yerinizde enerjik kalabilirsiniz. Tüm görevlerinizi verilen planlanan süreden önce tamamlayabilirsiniz. Çalışkan ikizler. Ailenizin ihtiyaçlarını karşılarken çoğu zaman kendinize mola vermeyi unutuyorsunuz. Ancak kendinize bugün biraz zaman ayırıp yeni bir hobi arayabilirsiniz. Eşiniz başkalarının olumsuz etkisine maruz kalabilir ve sizinle kavga edebilir. Ancak sevginiz ve şefkatiniz her şeyi çözecektir sevgili ikizler burçları. Yengeç burcu sizinle devam ediyorum. yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba günlük burç yorumlarına göre büyüleyici davranışlarınız dikkat çekecek. İş dünyasında kar bugün birçok e, tüccarın, eğer ticaretle uğraşıyorsanız ya da iş adamının yüzüne neşe getirebilir. Eğer iş adamıysanız ya da tüccarsanız e, önemli karlar elde edebilirsiniz sevgili yengeçler. Eşiniz size neşe vermek için çaba gösterdiği mutluluk dolu bir gün söz konusu olacak. Aşk hayatı bugün gerçekten çok güzel çiçek açacak sevgili yengeçler. İş yerinde gerçekten harika bir şey yapabilirsiniz. Hayatta artık önemli olmayan şeyleri tekrarlamak doğru bir şey değildir. Bunu yaparak sadece zamanınızı boşa harcıyorsunuz. Ee, görünüşe göre partneriniz muhteşem bir ruh halinde olacak. İhtiyacınız olan tek şey bugünü evlilik hayatınızın en güzel günü haline getirmesine yardımcı olmak. Yani o eğer evliliğinizle ilgili güzel bir şeyler yapmaya çabalıyorsa siz de hem onun çabalarını görmezden gelmeyin hem de ona destek olun ve e, felekten bir gün çalın sevgili yengeçler. Aslan Burcu yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba günlük burç yorumlarına göre sağlığınız için uzun bir yürüyüşe çıkın sevgili aslanlar. Tasarruflarınızı muhafazakar yatırımlara yatırırsanız eğer para kazanabilirsiniz. Hem arkadaşlarınıza hem de yabancılara karşı dikkatli olun. Her durumda sevginizi göstermek doğru olmayacaktır.
Dolayısıyla kime sevginizi gösteriyorsunuz, kime itiraflarda bulunuyorsunuz? Ee, dikkat edin bakalım karşıdaki insan bunu gerçekten almaya müsait mi? Bazen ilişkinizi geliştirmek yerine bozabilir sizin sevginizi itiraf etmeniz. Zor bir aşamadan sonra bugün sizi iş yerinde güzel bir şeyle şaşırtabilir ee, yaşayacaklarınız. İletişim güçlü noktanız olacak. Uzun bir süre sonra siz ve partneriniz kavga ve tartışmaların olmadığı, yalnızca sevginin olmadığı, sevginin olduğu huzurlu bir gün geçireceksiniz sevgili Aslan Burcu. Başaklar, sizinle devam ediyorum. yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba günlük burç yorumlarına göre rahatsızlık zihinsel huzurunuzu bozabilir ancak bir arkadaşınızın sorunlarını çözmede, sorunlarınızı çözmede e, son derece yardımcı olacağı bir gün geçireceksiniz. Gerginlikten kurtulmak için rahatlatıcı bir müzik dinleyin sevgili Başaklar. Kendiniz için para biriktirme fikriniz bugün gerçekleştirilebilir. Uygun şekilde tasarruf edebilirsiniz. Sevdiklerinizle tartışmalara neden olabilecek sorunlardan kaçınmanız en iyisi olacaktır. Zaman, iş, para, arkadaşlar, aile, akrabalar. Bugün hepiniz bir tarafta, herkes bir tarafta ve siz ve partneriniz diğer tarafta, herkesten uzakta olacaksınız. Herkes iç içe olacak. Ee, sonra siz de onlara dahil olacaksınız. Mutlu, güzel bir gün geçireceksiniz. İş yerinde daha iyisini yapmak istiyorsanız işinize yeni teknolojileri e, aşılamayı deneyin. Yeni teknolojilerden faydalanın. En son hile, hileler ve tekniklerle güncel kalın sevgili Başaklar. Eşinizle biraz vakit geçirmek için ofisinizden erken ayrılabilirsiniz. Ancak aşırı trafik çabalarınızı mahvedecektir. E, tüm evlilik hayatınızın en sıcak gününü bugün geçirebilirsiniz sevgili Başak Burçları. Terazi Burcu, sizinle devam ediyorum. yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba günlük burç yorumlarına göre meditasyon ve kendini gerçekleştirme faydalı olacaktır bugün. Geciken ödemeler telafi edildikçe para pozisyonunuz iyileşecektir. Sabrınız sınırlı olacak ancak sert veya dengesiz sözler etrafınızdaki insanları üzebileceğinden dikkatli olmalısınız. E, artık fantezileriniz hakkında rüya görmenize gerek yok. Çünkü bugün gerçekleşecekler. E, bugün böyle çok tutkulu fantezilerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir gün geçireceksiniz sevgili teraziler. Na- nasıl olacak bilmiyorum. E, <laughs> öyle. Tutarlı, sıkı çalışmalarınız gerçekten iyi karşılığını verecektir. Keskin gözleminiz başkalarının önünde kalmanıza yardımcı olacaktır. Partneriniz tarafından aşağılanacaksınız ve bu evliliğinizi bozmanıza neden olabilir. Saygı çok önemli. E, partnerini aşağılıyorsa bir insan, birlikte olduğu kişi gerçekten zaten birlikte olmaya, birlikteliği devam ettirmeye çok da gerek olmadığını düşünüyorum. Sonuçta e, Verilen değer her an, özellikle de böyle ya çok sinirliydim ya kusura bakma özür dilerim, tam duygularını ifade ettin. Yani hiç böyle affedilecek bir şey değil aslında. Gerçekten saygıyı korumak çok önemli. Akrep burcu yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba günlük burç yorumlarına göre sabrınızı koruyun. Çünkü sürekli çabanız sağduyu ve anlayışla birleştiğinde başarınızı garanti edecektir sevgili akrepler. Gün boyunca parasal işlemler sürekli olarak gerçekleşecek ve gün bitiminden sonra yeterince tesar-, tasarruf edebileceksiniz. Ailenizle yapacağınız sosyal aktiviteler herkesi rahat ve keyifli bir ruh halinde tutacaktır. Aşk hayatınızdaki acı önemsiz şeyleri affedin sevgili akrepler. Hedeflerinize çok çalışarak ve sabırla ulaşabilirsiniz. Paradan, aşktan ya da aileden yana hayal kırıklığı yaşıyorsanız bugün ilahi hazzı aramak için manevi bir öğretmenle buluşmaya gidebilirsiniz. Eşinizin sevgisiyle hayatınızın tüm zorluklarını unutabileceğiniz bir gün geçireceksiniz sevgili akrep burçları. Yay burcu sizinle devam ediyorum. yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba günlük burç yorumlarına göre mutlu anları başkalarıyla paylaştıkça sağlığınız çiçek açacaktır sevgili akrepler. Ancak dikkatli olun çünkü bunu ihmal etmek daha sonra sizi rahatsız edebilir. Yani, e, paylaşın. Mutlu bir şey yaşıyorsanız, güzel bir şey yaşıyorsanız paylaşın. Paranızı bahse ya da şans oyunlarına yatırıyorsanız bugün zarara uğramanız muhtemel. Dolayısıyla bu hatayı yapmayın. E, bahislerden uzak durmanız tavsiye edilmekte. Sizi seven ve önemseyen insanlarla birlikte kaliteli zaman geçirin sevgili yaylar. Ee, sevgilinizin hoşlanmadığı kıyafetleri giymeyin çünkü bu onu rahatsız edebilir. Meslektaşlar ve sizden büyükler tam işbirliklerini genişlettikçe iş yerinde çalışmanız hız kazanacaktır. Bir saniyenizi rica ediyorum arkadaşlar. Evet, e, nerede kalmıştık? Hemen şöyle bir... Evet. E, işinizde hız kazanacağınızı, arkadaşlarınızın size desteğiyle, e, hız kazanacağınızı söylemiştim. Boş zamanınız olacak ve bunu meditasyon yapmak için kullanabilirsiniz sevgili yaylar. Bu nedenle zihinsel olarak huzur içinde olacaksınız. Bir akrabanız size bir sürpriz yapabilir ama planlarınızın bozulmasına da neden olabilir. Oğlak burcu sizinle devam ediyorum.
yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba günlük burç yorumlarına göre sürekli olumlu düşünceniz ödüllendirilecektir. Çünkü çabalarınızda başarılı olmanız muhtemel bugün sevgili oğlaklar. Ekonomik yönünüzün güçlenmesi muhtemel. Bir kişiye borç vermişseniz o parayı bugün geri almanız bekleniyor. Eşiniz neşe vermek için çaba gösterdiği e, mutluluk dolu bir gün geçireceksiniz. Aşk bir yerde dururken sizi yeni bir dünyaya sürükleyebilir. Romantik bir geziye çıkacağınız bir gün olacak. Aklınıza gelen yeni para kazanma fikirlerinden yararlanmalısınız. Sanki bir yıldızmışsınız gibi davranın ama yalnızca övgüye değer şeyler yapın sevgili oğlaklar. Evlilik açısından hayatınız gerçekten harika görünmekte bugün. Kova burcu yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba günlük burç yorumlarına göre sağlığınıza özellikle tansiyon hastasıysanız ekstra dikkat etmelisiniz. Seyahate çıkacaksanız değerli eşyalarınıza ve çantanıza dikkat edin. Çünkü bunların çalınması muhtemel sevgili kovalar. <coughs> Çok özür diliyorum. Özellikle bugün çantanızı güvenli bir yerde saklayın. Birlikte yaşadığınız biri son e, davranışlarınızdan, son yaptığınız şeylerden oldukça rahatsız olabilir. Verdiğiniz sözlerin hiçbirini yerine getiremeyeceksiniz ve bu durum sevgilinizi huysuzlaştırabilir sevgili kovalar. Önemli iş kararları alırken başkalarının baskısına maruz kalmayın. Günün başlangıcı biraz yorucu olabilir ancak gün ilerledikçe güzel sonuçlar almaya başlayacaksınız. Günün sonunda kendinize zaman ayırabilecek ve bir yakınınızla karşılaşmak için bu zamanı değerlendirebileceksiniz. Eşinizle sanki doğum gününüzü unutmuş gibi bir e, konuda kavga edebilirsiniz. Ancak günün sonunda her şey yoluna girecektir. Doğum gününüzü unutması da çok önemli değil aslında ama e, bir tanıdığım gerçekten eşi kendisinin doğum gününü unuttuğu için kendisinden boşanmıştı. Yani bu da <laughs> benim aklımda, e, hep aklımdadır. Doğum günümü kutlamadı dedi. Annesinin halini görmeliydiniz. Ee, kadın diyor ki kızım eşinden boşanıyor. Neden? Doğum gününü unutmuş diye. Yok <laughs> böyle bir şey gerçekten kovalar. Ee, siz de çok birazcık böyle şımar, e, şımarmayın yani. <laughs> Son olarak balık burcuyla devam edeceğim ama sayfaları açılmıyor. Onu bekliyorum. Evet. Sevgili balıklar, yirmi iki Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba günlük burç yorumlarına göre meditasyon ve yoganın hem ruhsal hem de fiziksel kazanımlar açısından faydalı olduğu kanıtlanacak bugün. Parayla ilgili her türlü sorun çözülebilir ve maddi çıkarlar elde edebilirsiniz. Harika bir gün geçirmek için ailenizle ve yakın arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Sevginin yokluğu hissedilebilir. Ee, bugün başından sonuna kadar iş yerinde kendinizi enerjik hissetmenizi sağlamaya devam edecek.
Yakınınızdaki biri sizden onunla kaliteli zaman geçirmenizi isteyecek. Ona zamanınız e, kısıtlı olduğu için e, isteklerini yerine getiremeyeceksiniz, zaman ayıramayacaksınız. Bu hem sizi hem de onu üzecektir. Market alışverişlerinizde e, eşiniz size biraz kızabilir sevgili balıklar. Çok harcama yapıyorsun gibi. E, belki indirimli alıyorsunuz siz, belki uygun fiyatı alıyorsunuz falan ama eşinizi kızdırabilirsiniz, benden söylemesi. on iki burç için bugünlük söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşünceye kadar iyi bakın kendinize. Kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.